Bir köylü e, bundan elli sene evvel, altmış sene evvel bugünkü gibi bireysel yaşam yoktu. Kolektif bir yaşam vardı köylerde. Bir köylünün işi yapılacağı zaman ya eğer insana ihtiyacı varsa el birliğiyle toplanırlar, işlerini yaparlardı. Bu köylü olmanın bir gereğidir. Yani geleneksel bir olaydır köylü arasındaki dayanışma. Ama tabii köy enstitüleri bu dayanışmayı daha ilgili, ilginç hale getirdiler. Öğretmenin aracılığıyla köy imeciliğini daha da modernleştirdiler. Köy okulunu yapmak için köylü toplanır, köy okulunu yapar, köy okulunun bahçesini yapar, bahçesinin ihata duvarını yapar filan. Köylü isteyerek, severek çocuklarının okuduğu okula hizmet verirlerdi. Öğretmen köye geldiği zaman köylü imeciliğin ve dayanışmanın ne demek olduğunu daha iyi kavradı.
Evet. Köylerde okul yok.
Her enstitünün birkaç vilayet bölgesi vardı.
Bölgesi var, evet.
Hangi vilayetin hangi ilçesinde, o ilçenin köylerinde okul yapmak üzere planlama yapıldıysa köy enstitüleri öğrencileri giderler, o, o okulu yaparlardı. Eli yakışan marangozlukta, inşaatta gelişmiş öğrenciler o okulu yaparlardı. Hele hele köy enstitülerini, ilk açılan köy enstitüleri Hasanoğlan, Kastamonu'da Gölköy, e, şey Trakya'da Kepirtepe, bu enstitüler, Eskişehir'de Çifteler, bunları ilk açılan köy enstitüleri Türkiye'de, ee, İzmir'de Kızılçullu, bu enstitülerin öğrencileri diğer yirmi bir tane köy enstitüsü vardı. Bizim okuduğumuz bin dokuz yüz ellili yıllarda geldiğimizde yirmi bir tane köy enstitüsü, bu yirmi bir tane köy enstitüsünü ilk açılan köy enstitüsü öğrencilerinin yaptığı söylenir ve kaynaklarda yazar. Ve
Yani öğrencilik okullarını da kendiniz yapmış oldunuz.
tabii, tabii, tabii.
Evet.
Köy enstitülerinin binalarını köy enstitüsü, ilk açılan köy enstitüsü öğrencileri yaparlarmış.
Evet.
Biz kaynaklardan okuyoruz tabii. O günlere yetişmedik. Bizim okula vardığımızda bu kuralları kaldırmışlardı.
Evet.
Ama köy okullarına gidiyorlardı. Köy okulları yapılıyordu. Çünkü enstitünün, enstitülerin yapılması ve planlanması artık durmuştu. yirmi bir tane köy enstitüleri Türkiye'ye yetiyordu. Ama nüfus arttıkça bu yetmeyecekti.
İnönü'nün şeyle Hasan Ali Yücel'le, Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'le karşılıklı bir konuşmaları var. Hasan Ali Yücel'e diyor ki, Sayın Bakanım diyor İsmet Paşa, bu yirmi bir tane enstitüsü, enstitü Türkiye'ye yetmez diyor. Ben istiyorum ki diyor altmış beş tane enstitü kurulacak Türkiye'de. altmış beşe çıkacak. Eğer ne gibi sıkıntılarınız olursa ben yanınızdayım diyor. Benim yanınızda bilin, bütün sıkıntılarınızı gidereceğim, tahsisatları ayıracağım. Bütçe yılı başında altmış beş tane enstitü kurmak için planlamamızı ona göre yapalım. Nüfus giderek kabarıyor, Türkiye'nin nüfusu fazlalaşıyor.
Artıyor.
Bu nüfusu istihdam edebilecek köy enstitüsüne ihtiyacımız olacak üç beş sene sonra. Onun için enstitüleri yapmaya devam edelim diyor. Ama o arada Hasan Ali Yücel'in defterini dürdüler. İlköğretim Genel Müdürü Hakkı Tonguç'un da defterini dürdüler. Şeyden, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir grup ayrıldı, Demokrat Parti'yi kurdu. Demokrat Parti'yi kurunca köy enstitülerine karşı bir cephe alındı. O cepheyle köy enstitüleri bin dokuz yüz elli üçe gelince kapandı gitti. Varlığı kalmadı. Ve köylünün de okumak için olanağı kalmadı. Şansı kalmadı. Dedik ya daha evvelden, köy enstitüleri kapandı, köy de gitti, köylü de gitti.